Yayında mıyız? Yayındayız. Niye? Hmm. Tamam. Evet, devam edelim şimdi. <clears throat> Ne yapıyorsun Anıl? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yayındayım. Ne düşünüyorsun? Ne yapıyorsun Anıl?
Vallahi güzel şeyler düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Bu videoda V S atar mıyız?
Atarız, gel.
Tamam gel.
Gel bakayım ne, ne yapacaksın? Gel.
Colt V S'si atalım.
Gel. Tamam, Colt V S atalım.
Tamam. Ben ayrıldım.
Tamam, bekle, ben de ayrılalım. Şimdi ayarlıyorum. Bu arada arkadaşlar V S sizlere de atacağız. Merak etmeyin. Sabredin. Ben seni davet edeyim mi?
Colt atalım.
Colt atalım, gel.
Brawn and beauty.
Ya arkadaşlar.
Ya yanlışlıkla yanlış <laughs> yanlışlıkla botları da açmışım. Pardon pardon pardon.
Gel.
Watch out, here I come.
Öldüm lan.
No way!
Botlar da bayağı bir iyi oynuyor.
Harbiden lan.
Brawn and check out my guns!
Gel bakayım gel.
Gel Allah şöyle ya.
Gel bakayım. Hoppa.
Kanka botlar benden daha iyi oynuyor.
Cidden ha.
Ben şu şöyle aldım. Aldım.
İnternet burada kötü ya. İnternet kötü burada.
İnternet kötü zaten. Ben atlayayım lan.
Yayın gitti.
Nasıl yayın gitti?
İnternet şey
Ya gel başka bir yere gidelim.
<laughs> Şimdi ayarlayacağız, bir dakika. Sabret.
Yayın mı gitti?
Hemen ayarlıyoruz. Hemen ayarlıyorum.